Zafer abi, son olarak Sincan cezaevinde sıfır altı yaş e, çocukların anneleriyle tutulacağı bir birim tanıtıldı kısa süre önce. E, çözüm müdür Zafer abi?
Şimdi ben onu on beş yıl önce önermiştim. on beş yıl geriden geliyor Adalet Bakanlığı.
Hı hı.
Bu konuda da çok netim. Maketiyle, projesiyle birlikte bakanlıkta. Eğer bir yere atmadılarsa maketini bile yapmıştık. Ee, bizim önerdiğimiz yöntem ayrı bir binaydı. Hapishanede değil. Ayrı bir, daha böyle dört katlı, içinde bahçesi olan, parkı olan bir yapı. Sivil toplum örgütü. Çünkü biz böyle bir yapıyı Brüksel'de görmüştük. Anneleriyle kalan bebekler ve çocuklar için yapılan bir hapishaneyi ziyaret ettik. E, çok şeydi böyle. O kadar dışarıdaki atmosfere yakındı ki. Yani öyle bir bina yapacaksınız ki, evet siz anneyle bir sorununuz var. Bunu çocuğa en az hissettireceksiniz. Bunun bir, bir, birkaç yolu var.
Evet.
Fiziki mekanı çok iyi kurgulamak. Ben Ankara'daki mekanın bir, e, bir görsel, bir gösteri olduğunu düşünüyorum. Sincan zaten e, dışarıdan gelen konuklara, izleme heyetlerine, gazetecilere e, görüntü olsun diye her şey dört dörtlük gibi duran bir cezaevi. Şimdi onun yanına bir de böyle bir şey yapmış oldular. Bakın biz anne ve bebekleri böyle hapsediyoruz demek için. Bence çözüm ev hapsidir. Tehlikeli bir anne ise tamam, kendisine, etrafına, çocuğu da ayırmak istemiyorsanız işte o zaman öyle bir yapıya ihtiyacınız var. Ama siz şimdi altı yüz anneyi ve bebeği öyle yapılara koyacağız derseniz ben bunun çok çözüm olacağını zannetmiyorum. Belki çözüme biraz şöyle yaklaşılabilir. Fiziki mekan olarak tam ne yaptılar görmedim ama tahmin ediyorum. Fotoğraflarına baktım. Sembolik, görsel her şey güzel gibi görünüyor. Ama bir yapının içinde yine. O cezaevi kampüsünün içinde. Bu bir. Ayrı bir yapı, bir rehabilitasyon merkezi. Adı rehabilitasyon merkezi oldu. Orada kalsalar ve sivil toplumun, üniversitelerin hem denetimine hem de çalışma yapmasına çok açık bir yer olsa.
Açık.
Bizim Brüksel'de gördüğümüz yer öyleydi.
Evet.
Kapıda bekliyorduk, kimliklerimizi verdik. İçeriye bizi almaları için sürekli birileri giriyor çıkıyor içeriye. Palyaçolar giriyor çıkıyor, bisikletli birileri giriyor, bir tane başka bir masal anlatıcısı giriyor falan. Bir şey var. Dediler ki bu kapı açıktır. Sivil toplumda gönüllüler var.
Çocuklarla gelir bütün gün oynarlar. Üniversite öğrencileri. Pedagog gözetiminde, çocuk psikolog.